3.24 sürümü ile birlikte kayıt numaralama işleminde başlangıç ve bitiş tarihi verilerek numaralama yapılacak kayıtların tarih aralığına göre sınırlandırılması sağlanmıştır. Sistem ayarları, işlemler, kayıt numaralama seçeneği ile ulaşılan işlem ekranında kayıt türü ve numaralama yapılacak şablon seçildikten sonra şablon tanımındaki başlangıç ve bitiş tarihi otomatik olarak gelecektir. Kullanıcı başlangıç ve bitiş tarihlerini istediği şekilde değiştirerek işlemi başlatabilir. İşlem tamamlandığında belirtilen tarih aralığındaki uygun kayıtların numaralandığı görülebilir.